Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, iman dersleriyle ilgili sohbetimize hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir soru ve cevabı üzerinde duracağız inşallah. Acaba ibadet sadece ahirete mi bakar? İbadetin dünyaya bakan cihetleri de yok mudur? İşte bugünkü sualimiz, sorumuz, ibadet dünya saadetine nasıl vesile olur? Demek ki ibadet sadece ahiretimize değil, dünyamıza da bakıyor. İşte bu sorunun cevabını yine Risale-i Nur Külliyatından İşaretül İcaz tefsirli adlı eserden inşallah okuyacağız. Mukaddeme. Akaidi ve imani hükümleri kavi ve sabit kılmakla meleke haline getiren ancak ibadettir. Yani bizim inandığımız o imanla ilgili hükümleri bizde sabitleştirecek olan, kuvvetlendirecek olan ve onu meleke haline getirecek olan ancak nedir? İbadettir. Evet, Allah'ın emirlerini yapmaktan ve nehilerinden sakınmaktan ibaret olan ibadetle, demek ibadet genel manada neymiş? Allah'ın emirlerini yapmak ve nehilerinden sakınmak. İbadetle vicdani ve akli olan imani hükümler terbiye ve takviye edilmezse eserleri ve tesirleri zayıf kalır. Bu hale alem-i İslam'ın hali hazırdaki vaziyeti şahittir. Demek ki bugün alem İslam'da eğer böyle bir gerilik, bir zayıflık, bir fakirlik, dünya cihetiyle bir perişanlık varsa demek ki bunun altında yatan en önemli sebep neymiş? Bu ibadetin manasının anlaşılıp yapılamaması. Bu husustaki iman ve ubudiyetteki zafiyetmiş. Ve keza ibadet dünya ve ahiret saadetlerine vesile olduğu gibi maaş ve maade, yani dünya ve ahiret işlerini tanzime sebeptir. Ve şahsi ve nevi kemalata vasıtadır. Yani hem şahısların kemalatına hem de insanlığın kemalatına vasıtadır. Ve Halık ile abd arasında, yani yaratıcıyla yaratılan kul arasında pek yüksek bir nispet ve şerefli bir rabıtadır. İbadetin Dünya saadetine vesile olduğunu izah eden cihetler. Birisi, insan bütün hayvanlardan mümtaz ve müstesna olarak acip ve latif bir mizaç ile yaratılmıştır. Yani biz böyle bir varlığız. Kendimiz bak ne güzel tarif etti. İnsan bütün hayvanlardan mümtaz, ayrı ve müstesna olarak acip ve latif bir mizaç ile yaratılmıştır. O mizaç yüzünden insanda çeşit çeşit meyiller, arzular meydana gelmiştir. Mesela insan en müntehap şeyleri ister, en seçilmiş şeyleri ister. En güzel şeylere meyleder. Zinetli şeyleri arzu eder. Yani süslü, güzel şeyleri arzu eder. İnsaniyete layık bir maişet ve bir şerefle yaşamak ister. Şu meyillerin iktizası üzerine insanın bu durumdan dolayı yiyecek, giyecek vesaire hacetlerini istediği gibi güzel bir şekilde tedarikinde çok sanatlara ihtiyacı vardır. O sanatlara vukufu olmadığından ebnai cinsiyle, diğer insanlarla teşriki mesai etmeye mecbur olur ki her birisi semere-i sahiyle arkadaşına mübadele suretiyle yardımda bulunsun. Ve bu sayede ihtiyaçlarını tesviye edebilsinler. Şimdi bir insanın elbise için terziye ihtiyacı var mı? Var. Ayakkabı için ayakkabıcıya ihtiyacı var mı? Var. Peki berbere ihtiyacı var mı? Var. Doktora ihtiyacı var mı? Var. Eğitimciye ihtiyacı var mı? Var. Peki hocaya ihtiyacı var mı? Var. Ekmeğe ihtiyacı var mı? Var. E peki bütün bu ihtiyaçlarını insan tek başına karşılayabilir mi? Karşılayamaz. O zaman demek insan diğer insanlarla beraber yaşamaya mecbur. Birçok sanat dallarında mahir olan insanlarla bir arada yaşayıp ihtiyaçlarını ancak bu şekilde karşılayabilir. İnsanın medeni hali bu. Fakat önemli bir husus var burada. İnsandaki kuvve-i şeheviye ve kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye, yani insanda şehevi kuvveler var, gadaba ait kuvveler var, akla ait kuvveler var. Sani tarafından tahdit edilmediğinden, yani bunlara bir sınır ne yapılmamış? Konulmamış. Yani insan helala da girebilir, harama da girebilir. İnsan zulüm de edebilir, yardımcı da olabilir. Başkalarını himaye de edebilir. İnsan aklıyla başkalarını yanıltı, aldatılabilir, doğru bir şekilde yönlendirme de yapabilir. Dolayısıyla sani tarafından bu kuvveler tahdit edilmediğinden ve insanın cüz-i ihtiyarisiyle terakkisini temin etmek için bu kuvvetler Başıboş bırakıldığından. Demek ki niye bunlar başıboş bırakılmış böyle? İnsan iradesiyle Allah'ın koyduğu kanunlara uyarak bununla imtihan oluyor. Yani ve öylece insan bununla ya terakki ediyor ya da tedenni ediyor. Eğer Allah'ın koyduğu emirlere iradesiyle uygun hareket ederse terakki ediyor, uygun hareket etmezse o zaman da düşüş gösteriyor. İşte bu da imtihanın gereği. Bu tecavüzleri önlemek için cemaat-i insaniye çalışmalarının semerelerini mübadele etmekte adalete muhtaçtır. Öyleyse ne olması lazım? Bir, adaletin olması lazım. Her şeyde hak sahibinin bilinmesi lazım. Hakkın, hukukun gözetilmesi için bir hak hukuk olması lazım. Lakin her ferdin aklı adaleti idrakten aciz olduğundan, yani adalet nasıl olsun, bunun kanunları nasıl olsun, prensipleri, yasaları nasıl olsun, bunu herkesin bilmesi mümkün olmadığından külli bir akla ihtiyaç vardır ki fertler o külli akıldan istifade etsinler. Öyle külli bir akılda ancak kanun şeklinde olur. Öyle bir kanun ancak şeriattır. Yani demek ki insanı en iyi bilen insanı yaratandır. Yapan bilir, bilen konuşur. O zaman demek ki insanı en iyi bilen, o kuvveleri insana veren, o kuvve-i şehviye, gadabiye, akliye kuvveleri insana veren ve insan imtihana tabi tutan Allah ne yapmış? Bu adaletin gözetilmesi için din ve dinin hükümlerini koymuş. Demek bu şart. Demek dinsiz bir millet yaşamaz. Bunu da ifade etmiş oluyor. Sonra o şeriatın tesirini, icrasını, tatbikini temin edecek bir merci, bir sahip lazımdır. Peki bu Allah'ın koyduğu hükümlerin sahibi kim olacak? Onun takipçisi kim olacak? O merci ve o sahip de ancak peygamberdir. İşte onun için Cenab-ı Hak ilk insanı ilk peygamber olarak göndermiş Adem Aleyhisselam'ı. Ve ilk insanın eline on sayfelik onun dikkat etmesi gereken adaleti tesis etmek için kanunları da prensipleri de onun eline vermiş. Aynı şekilde diğer peygamberlere de bu şekilde ya kitaplar ya suhuflar vermiş. Vermedikleri de öbür peygamberlerin suhuflarına, kitaplarına bağlı kalmışlar. Bizim de işte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'da bize bütün bu adaleti temin edecek esasları ne yapmış? Getirmiş. Öyleyse peygamber de şart.
Peygamber olan zatın da zahiren ve batınen halka olan hakimiyetini devam ettirmek için maddi ve manevi bir ulviyete ve bir imtiyaza ihtiyacı olduğu gibi Halik ile olan derece-i münasebet ve alakasını göstermek için de bir delile ihtiyaç vardır. Böyle bir delil de ancak mucizelerdir. Demek ki peygamber de peygamber olduğunu, Allah'ın elçisi olduğunu bildirmesi için bir işarete ihtiyaç var. O da neymiş? O da mucizeler. Yani insanın yapmaktan aciz kaldığı harika şeylerle, hallerle işte o da peygamber olduğunu gösteriyor. Mesela peygamberlerde, bütün peygamberlerde bu var. Adem Aleyhisselam meleklere karşı üstünlüğünü ne yaptı? Eşyanın isimlerini bilerek gösterdi. Musa Aleyhisselam o sihirbazlara karşı üstünlüğünü neyle gösterdi? Asasını attı. Onların bütün sihirlerini yuttu asa ve dolayısıyla öyle gösterdi. İsa Aleyhisselam neyle gösterdi? Ölüleri dirilterek gösterdi. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Şakk-ı Kamer mucizesi gibi, Kur'an mucizesi gibi yaşayan bir mucize, ağaçların konuşması gibi ve iki kişilik bir yemeğin yüz seksen kişi yediği halde bitmemesi gibi, işte buna benzer birçok bunlar Mucizat Ahmediye'de üç yüz kadar anlatılmış. İşte bütün bunlar demek peygamberlerin peygamberliklerini ortaya koyması için demek mucize de şart. Sonra Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve nehilerine itaat ve inkiyadı tesis ve temin etmek için. E şimdi bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarının varlığını, onlara uyulması gerektiğini, peygamberin varlığını, kitabın varlığını, olması gerektiğini hep bize gösterdi. O zaman demek ki Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve nehilerine itaat ve inkiyadı, yani onunla kayıtlanmayı tesis ve temin etmek için saniin azametini zihinlerde tespit etmeye ihtiyaç vardır. Yani bir defa Rabbimizin büyüklüğünü, azametini, kudretini anlamamız lazım, bilmemiz lazım. Bu tespitte ancak akaid ile, yani ahkam-ı imaniyenin tecellisiyle olur. Yani imanın hükümlerinin tecelli etmesiyle, görünmesiyle, onların alametlerinin bilinmesiyle olur. İmani hükümlerin takviye ve inkişaf ettirilmesi ancak tekrar ile teceddüd eden ibadetle olur. Onun için Rabbimiz bize günde beş ayrı vakitte mesela en önemli ibadet olan namazı emretmiş. Ta ki insan böyle sabah Rabbimiz kudretini nasıl gösteriyor? Yeni bir güne bizi çıkarıyor. Gündüzü getiriyor. Geceyi götürüyor, gündüzü getiriyor.
Ondan sonra güneşi zeval vaktine getiriyor ve öğle vaktine kadar yaptığı bütün tasarruflarını bize gösteriyor. Azametini gösteriyor. Ondan sonra güneşi böyle indiriyor, yine azametini gösteriyor. Gündüzü götürüp bu sefer geceyi getiriyor, yine azametini gösteriyor. Yazı getirip kışı götürüyor, kışı götürüyor, yazı getiriyor, ilkbahar, sonbahar ve böylece onun içerisinde birçok nimetlerini, birçok eserlerini göstermekle demek ki bize ne yapıyor? O azametini gösteriyor. İşte bizim de günde beş ayrı vakitte ona ibadet ederek bunu ne yapmamız gerekiyor? Tekrar etmemiz gerekiyor, yenilememiz gerekiyor. Bu da ancak ibadetle mümkün. İnsanın gafletten muhafaza olması da demek bununla mümkün. Allah bizi gafletten muhafaza etsin. İbadetin bu dünyevi saadetimize temin, şey, saadetimize sebep olacak e, hakikatlarını da anlamayı ve yaşamayı bizlere nasip etsin inşallah. Gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.